Aksu Belediye'mizin düzenlemiş olduğu bu programa hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Değerli başkanım hoş geldiniz. İsa Yıldırım Başkanım.
Kontrol. Sevgili ablalarım, kardeşlerim, bacılarım, öncelikle anneler gününüzü kutlar, hoş geldiniz derim. Annelerimiz, kadınlarımız, ablalarımız, bayanlarımız, sizler bizler için çok önemlisiniz. Çünkü bu ülke kurtulurken bizim ecdatlarımız develerinin üzerindeki örtüyü alıp Mustafa Kemal Atatürk'ün cephanesini koruyarak bu vatanı kazandı. Ve bu vatanı kazanan analarının ismiyle bu vatan Anadolu ismini aldı. Bundan dolayı sizler için ne kadar sözler söylesek azdır. Yine Peygamberimiz cennet anaların ayağı altındadır diyerek annelerimizin önemini asırlar önce bizlere anlatmaya çalışmış ve bizler de bu idrak ve şuurla annelerimizin, bayanlarımızın kıymetini bilerek buraya kadar geldik. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin. Allahü Teala ölmüş annelerimizin mekanlarını cennet eylesin. İnşallah Aksu Belediyesi sizlerin de desteğiyle, bize olan güveniyle Aksu'muzu güzelleştirmeye, Aksu'muzu modern bir şehir yapmaya devam edecek. Bizler her zaman sizlerin bize olan güvenini sırtımızda hissederek, o sorumlulukla, o sorumluluğun ağırlığıyla çalışmaya başladık ve çalışmaya devam edeceğiz. Ve inşallah üç dört ay sonra göreceksiniz ki Aksu Belediyesi o sizlerin güvenine layık olduğunu ispatlayacaktır. Sizlerin güvenini boşa çıkartmayacaktır.
Çalışacak, üretecek ve Aksu güzelleşecek. Ve Aksu'nun güzelliği de yine sizin emeklerinize, sizin güveninize borçlu olacak bu değişimini. Sizlerin fazla vaktini almak istemiyorum. Tekrar tekrar büyüklerimin ellerinden öperim. Yaşıt annelerimin anneler gününü kutlar. Hepinizi Allah'a emanet ederim. Allah-u Teala yuvanızdan huzuru, bereketi esirgemesin.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.